Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Tasi Bey kanalına hoş geldiniz. Şimdi ADC MF oynuyoruz baba. Ama AD kasıyoruz. ADC AD. Oradan hesaplayın. Oy, oyunlar falan nasıl şeyler bunlar ya. Nasıl bir oyun, nasıl Türk serverındayız biz ya. Sövmeleri lazım. Küfür etmeleri lazım. Arkadaşlar kafamı Dalin'le yıkadım bugün. Çok manyak bir saç stilim oldu ya. Vallahi diyorum. Dalin kullandım. <laughs> Ben niye Dalin reklam yaptım lan? <laughs> Sponsor Dalin. Şimdi kimse geliyor mu? Burada kimse de yok. Gelse de kafalarına vururum ne güzel. Bu arada hani AD'nin kralını yapacağız yani. Şimdi ADC AD çıkar doğru. Pardon, biz zırh deşme çıkacağız şimdi. AD dersem yanlış. Normal bir şey olarak karşılanır. Ben onu niye düşünmedim? Aa ne? Bizde de on var. Ele de şu an altın ele olur. Civarı falan bir şey. Zınk. Bunu alalım bir. Al hadi bir tane daha vurayım lan. Ha bu iyiydi de. Ne ne? Al al. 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 Al bakalım abi. Al bakalım sen şunu. Hop. Bir daha oradan girsem vururum. Şöyle bir hadi be ya, arkasına geçti. Arkasına geçmese onu da alacaktık. Hop şu milyonu alalım. Uhu. Ben niye iki olamadım da bu adam iki oluyor abi? Oo. Sıçra dener misin lan? Denemedim. Ama bu deneyebilir sıçra bu arada. Oo. Bırak. İlk bunu almayı düşünüyorum. Hala para yok. Oha. Öyle lan sana. Helal olsun dayıoğlu. Yanlışa bak benim. Baya kötü oynadım ya. Ama arkadaşlar bak ciddiyim, ben bayağıdır oynamıyorum. Ciddi anlamda LoL'ü bayağıdır oynamıyorum. Hop. Şuradan. Abi CS'lerim de çok kötü olmaya başladı benim ya. Benim önceden CS'lerim kaçırmazdım ben ya. <laughs> Aa bizim helal lan.
Hoşuma gitti.
Hop. Hop. Bunu da alak. Bundan da şuna sektirek. No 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 no. Tamam, çok iyi. Base'imizi atabiliriz. Şu az ileride atalım çok, çünkü bunlar rahatsız edecek gibi. Bu adam da bile atacak ama nereye atacak bakalım. Geç kaldı. Şöyle şuradan da şundan alalım. Bir tane daha alabiliyoruz. Bir tane daha alalım abi. Çok iyi. Abi takım kötü olacaktı. Taşıyacaktık ya. Takım da şimdi 3-1 slice var. Bu adam taşar. Şu an adamla CS'de de öndeyiz. Burada pusuyor bu adam. Kafana şöyle bir ye bakayım. Hop. Güm. Çok iyi, çok iyi. Devam böyle minyon kasmaya. Bu arada var ya hani bu meta, şu anki meta full böyle assassin metası olmuş ya. Yani o dikkatimi çekti. Yok şu orman şeyleri falan. Canavarları, yeni şeyler. Transformers gibi olmuş oyun ya. Bir anda böyle diye çıkacak bekliyorum yani. Bak onu atlasaydı bir şeyler yapardık be. Keşke kendini bilerek tuttursaydı adam. Hop.
Bir avuç çayla.
Oy. Şuralarda eğer şey varsa dur. Şöyle yemek yiyecek bir şey bir şey bir şey bir şey yok. Tıtırı tıtırı tıtır. Herif yaklaşmıyor da ki. Ben de farm tiklemiyorum. Nasıl olacak bu? Buradan devam devam devam. Ben çok saçma öldüm ya. O bir kez var ya, aşırı saçma bir şekilde öldüm. Aslında var ya şu an ultim var. Ama güzel para kasıyoruz şu an var ya. 10 10 15 5. Yani iyi gold geliyor. Hadi at ol be. Aa, mana bitti. Abi inanılmaz. Oy. Abi manayı hesaplamadım ya. Şaka gibi ya. İnanılmaz. Ananı avradını dalaymışım. Sırf manayı hesaplamadığım için oldu. R'ye bastım. E beni bitirdi ya. E kaç mana? 80 mana almış ya. No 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 no. Kill'de öndeysek ne yapıyoruz? Farmda öne geçiyoruz. O kadar basit. Abi öyle bir şey yapma.
Tehlike var. Peşime
Abi bir şey yap. Abi bu Leona ne böyle ya? Abi ADC'ler birbirlerini öldürüp duruyor. Şuna bak ya. Ha, BB aldı en azından. Oradan bana bir altın altın bir şey yüzümüz gelir herhalde. Nasıl ya?
Tabana küpe. Sorun değil.
Kalkan? Abi kalkanını niye saklıyorsun stun? Ben harbiden şu an oyunu unutmuşum ya. 1-4. 1-4 şu an şaka gibi.
Biliyorum.
Ben harbiden şu an oyunu unutmuşum. Ananı avradını bitti. Ya! Şu minyonları kulenin altına sokmayı başarabilirsem çakıyoruz direkt base.
Tehlike var. Hoşuma gitti olacak.
<laughs> Bak başladık hafiften titretmeye. Şimdi bir ultime bakar ya adam. Ah be. Bak hemen canlandık görüyorum. İşte MF'nin de bu olayını seviyorum baba. Bak oyuna dönüş hızımızı gördünüz mü? Direkt. Tık tık. Yaralım oyunu ya. Direkt ya. Ekko mekko tık gelir bu saatten sonra.
Bu işin sonu ne olacak?
Geldim. Helal lan. Aa!
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
O ulti gelecek. Tamam. Şimdi direkt bunu alalım abi. Çünkü o item aşırı işimize yarıyor. Ulti yavaşlatıyor, yavaşlatıyor. Değişik değişik olaylar. Bir de zırhlarını yok ediyor zaten. Abi gelin buraya ya. Ejderi vermeyek. Bak bu alev ejder. Alev ejder önemli bir ejder. Şöyle geri dön.
Ölüm ihtimallerden yalnız biri. Sorun değil.
Oy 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 oy. Bak yine aldık. O da öldü. Abi mükemmel ya. Ben şu milyonları kaybetmemem lazım, yardırıyorum.
Yelkenler fora.
Adamlar sattılar bir anda. Şimdi bu oyunu alacağımız belli mesela ya.
Ne yaptığımı biliyorum.
Hiç kaçarı yok. Oy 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 oy. Şunu alıyoruz. Eşyetinin kızıyız. Oy, saldırı gücü alalım daha iyi.
Tehlike
Abi kötü başladık ama düzelttik. Oğlum bu ne lan?
Bugün güzel bir gün olacak.
Ulti gelebilir. Ulti gelebilir. Gelecek de eminim. Şaşırtıcı. Adamlar bu arada beni 4 kere öldürebilir. Daha fazla öldüremez. O da en baştaki hatalar. Yani uzun süredir.
Eğlence başlıyor.
O ne yapıyor? Ne oluyor lan?
Av yoksa para da yok.
Umarım oyunun sesi iyidir ya. Oyunun sesine hiç dikkat etmedim bu arada arkadaşlar. Ciddi anlamda. Orada adam var. O değişken kuvveti alırsak çok iyi olur. Bizim için manyak olabilir yani.
Beni idare
Gelin alalım, doğru söylüyor abi. Ne? 46 değişken kuvvet. Gel lan Yasuo. Kim lan o? Yasuo mu? Oy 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 oy. Yargı mod be. Uf, zevk aldım ya. İşte abi AD be, AD be. AD diyorum bak hala zırh. Zırh deşmek. Direkt base atalım abi, onu da alalım.
Bu arada adamlar güçlenmiş, kasılmış bu arada, ölmüyorlar. Şunu da alırsak. Şimdi tek atarım işte. Şu an benden Jinx tek yer abi. Ciddi anlamda EQ. EQ düz vuruş. Yani bir EQ daha olabilir belki. EQ değil de Q. Şunu bir yoklayalım bakalım. Uy, ay. Benim yakalanmamam lazım. Beni yakalarlarsa çok pis döverler. O Yasuo ne abi? Ben o Yasuo'yu keserim herhalde. Yakalar mı? Yasuo'yu kestiler. Kestiler yani herhalde. He?
Benim yapabileceğinden emin misin?
Öldü. Aman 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 aman. Oha! O anlık bir hasar neydi abi? 576. İnanılmaz anlık hasar yedim. Cidden bir de oyunu o kadar ciddiye almıyorum var ya şu an. Oyunu bir de ciddiye alsam böyle ağır ağır play oynasam çok daha manyak şeyler yaparım ama yok ya, gerek yok oyunu ciddiye almak. Oyun zevkli, eğlenceli. Şu an eğleniyorum, keyif de alıyorum. Beni mutlu ediyor. Oyuna böyle odaklanınca insan sinirleniyor ya. Sinirlenmeyeceğiz. Bu oyunda sinirlenirseniz kaybedersiniz. Eğleneceğiniz baba, keyfinize bakacaksınız. Neye en güzel, neye en güzel zevkli olarak yapıyorsanız onu yapın. Daha zevk alıyor insan. Yoksa ben de hard oynadım, çıldırıyordum yani kaç tane bilgisayara kafa atmış adamım. Geldim. Aa! Abi nereye doğru <laughs> sıçrattım ben öyle? Lol çok vuruyor ya. Bak bak o adam var ya keser ha. E falan tuttursa önceden keserdi. Adamların jungle'ı falan ağır yani batık. Ama çok dikkat etmek lazım çünkü Jinx var karşıda, eğer bir oyun şurada kaybedersek yani Jinx buradan patır kütür oyunu baş dakikada bitirir yani. Hepsi kazandık demeyelim. Cidden sıkıntı yani. Buradan biri çıkmadan hop attık güzel. Hop şuraya da. Oy. Yeter onun hasarı.
Hep önce ateş ederim.
Abi bilerek atmadım. Tamam. Tamam. Şu an çok iyi. Ya abi 3'te 3 mü? Ha? Yok abi oyunu bitirmeyelim. Gelin baron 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 baron. Ben oyunu bitirmek istemiyorum. Ben daha güçlenmek istiyorum. Zaten minyonlar ilerideymiş. Bitiremedik. O yüzden baron daha mantıklı. Hop. Hop.
Çok iyi abi. Gecenin kıyısı da bitti. Buradan sonra paso ulti mi atsak? Ya da şöyle ne çıkabiliriz ki şeylerden? Ama bunu önce çıkmamız lazım. Şu an bir şey yaramaz çok. Kalkanlara karşı bunu çıkarsam Leona'yı düşerim mesela. Luxi. Melek. Değil, buna çıkacağım bu arada ya. Ultimizin saniyesi düşsün sürekli. Sürekli ulti atalım. Ama şey de çıkıp bir anda koruyucu melek de çıkabilirim. Oyun sıkı bir duruma gelirse. Yani bir anda değişebilir fikrim. Şunlara bir merhaba diyeyim, geri kaçayım. Göremedim. Çok yaklaşırsam öyle ölme imkanım var. Bu buradan gitmeyelim. Bu arada fight burada dönecek diyeceğim de orada dönecek gibime geliyor. Yo. Abi slice yapma be.
Görünürde tehlike var. Hoşuma gitti.
Ne haber? Uy, bunu da alırsam. Uuu. Şu ejderi alalım zaten manyak hızlı koy. Adamlar beni yakalayamaz daha doğrusu. Şu anda zaten 500 koşuyor. Şunu da alırsam herhalde 600 koşarım. Dediğim gibi 600 koşarım. Yok lan, o hızı aldık diye 577 yani 600 yakın işte. Oha, nasıl öldün ona güven? Aa, VV sattı ha şu an.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Ben gidip Ekko'yu keseyim ya. Bu Ekko ne yapıyor? 1, 2, 3, zank. Zank. Tamam. Bak, bir tane buna. Bir tane buna, bir tane buna. Bitti. Hemen pasifini çalıştırırız vallahi. Direkt direkt direkt. Bizim takım niye sattı abi orada? Uy, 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 manyak şu an. Manyak durumdayım ya. Şu an ciddi anlamda deşerim. Adamı deşerim. Neredesiniz? Neredesiniz? Nerede? Bunlar her yerden çıkabilir <laughs> aniden şu an var ya. Hepsi de beni kesiyor. Oo, sen kimi çekmeye çalışıyorsun oraya? Baron alırız.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Oo. Yardır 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 yardır. Ah be. Abi çok iyi. Bu el pentası var bu elin ya. Ölme lan, git oyunu tut. FF mi verdiler lan? Hayır be abi, daha kill alırdık be. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Daha çok video gelmesini istiyorsanız beğeni ve like atmayı unutmayalım. Hayırlı akşamlar.